Yine bize köy yolu gözüktü.
Yangın mı var ne?
Yangın yok annem ya.
Ateş yapmışlar.
Ateş yakmış. Otu kökü yakıyorlar.
Yaşlı mı?
Çöpmüş. Çöpleri yakıyor.
Nerede bu? Burada mı gidiyor?
Daha ileride köy var. Biraz daha gidelim. Evet geldik bak, yaklaştık. Aa buradan döneceğiz. Aa bu yol var ya. Yavaşla geçin ha. Geçti.
Nerede?
Burası değil mi hayatım?
Ben ta ileri gideyim hayatım.
İstiyorsan çiftliğe şuradaki de gideriz. Orada uzun sürer ama. Buradan gidelim. Evet biraz yanlış. İleri çok gitti. Kaç kez geldik dedim anlamadım. Bekleyelim.
Evet arkadaşlar, bu sefer de Elmacık köyüne bakacağız. Bozkuşlu yer bulamadık.
Sonra bu köyden bakalım biraz. Kom Sağ olsun komşularımız bizi davet etti. Biz de buradaki komşuların köyüne gidelim. Bu köy de güzel ya. Sen daha önce gelmiştin buraya. Ne? Satı tam mı? Her şey tam yol üstü aslında böyle. Güzelmiş buralar.
Düz giden köyün altına gidiyor. Geçen sene zaten yanlış yerden. Şimdi direkt gittiğimiz var evlerine gidelim. Köyün içi yolları iyidir. Buralar iyi de.
Santral ölmüş.
Ha.
Şuraya araya dönüşler yapalım.
Arayalım da. Ya burada daha uygun olur bence fiyatlar. Su olduktan sonra iyi olur.
Aynen.
Ama şebeke suyuna da o çok para gelir ya. O iş olmaz.
Kuyusu, kuyu buluruz ya.
Kuyu olmadıktan sonra bu iş olmaz. Arkadaşlar köye geldik şimdi. Düz gideceğiz. Komşu öbür sefer bizi köyün içine soktu. Yanlış girdik. Aa şu yoldan gidecektik. Neyse buradaki buradan aşağı ineriz.
Var mı?
Kaçırdık yolu. Buradan da var.
Geri, geri döneyim.
Kaçır buradan da gider ya yol. Kaçırdık yolu orada.
Ben bilmiyorum da onu düşünüyorum ha.
Kaçırdık yolu.
Köyün içinde derken yine köyün içine soktun yani o zaman.
He. Yani komşuya derken kendim de ettim.
O zaman bura
Yavaş git ki. Şuradan aşağı ine. Bu yoldan aşağı doğru niye?
tam aşağı mı dönüyor?
Aa böyle. Dur hele, dur bir dakika dur.
Buraya, bu yol oraya bağlanır.
Bakayım. Ha oradan geçecek de o yola bağlanalım. Şimdi ta o uzaktan gitmeyin. Ya oradan gidince daha rahat evin önüne gidiliyor biliyor musun? Köyün içine girmeyek dedik. Gene de girdik. Dur geldik mi? Dur dur dur. Aa burası.
Ha burasıymış.
Tamam.